Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S günlerinin ilk videosuna hoş geldiniz. Evet.
Niye şey gibi konuşuyorsun?
Yanlış duymadınız.
O niye oralar gibi konuşuyorsun? <laughs>
Evet, yanlış duymadınız. Bu Oğuzhan'la birlikte C S'nin ilk videosuna hoş geldiniz.
O o o o o o. Daha kelimeyi düzgün söyle, Türkçeyi öğren de gel.
Kardeşim bunu sen mi söylüyorsun amına koyayım? Cümle kurmayı yeni öğrenmişsin.
Ee, iki, iki mal bugün yoldaşlar rekabetçi giriyor. Hadi bakalım. Evet hocam, videomuza geçtik. Orada bir haber gördüm. Kesin A W P ile bekliyor orada. Şöyle. Bir yanıcı var. Hemen at. Tam ortaya atamadım lan. Ananı s-
Sövme kardeşim, sövme.
P iki yüz elliyi çektim direkt. Oğlum lagaya lag giriyor bak. Middeler. Midde. B'ye dönmüşler ama. Sen öldün mü? Ananı s- adamı son anda gördüm. Sisin içinde yatıyordur kesin he. Arkada.
Mitte, mitte.
Adamın altından geçtin oğlum.
Bıçak atacaktım ya.
Bıçağına tüküreyim oğlum. Karşı taraf, karşı taraf hiç şey değil. Şaka değil ki. Adam Glock üçlü mod almış bana tarıyor direkt. Pingim kaç oğlum benim? yetmiş pingim var. Eşek gibi laga giriyor oyun. Bir korkutayım onları eğer ondan geri dönüyorsa. Oğlum bana da kill salın lan.
beş T K attım ha.
Oğlum bana da biraz kill salın lan.
Ace attım. Kolaylar ya. B'desin, ben A'dayım. Adamları vuruyorum, ne çalması ya.
Oğlum B'deler. Adamlara takılıp duruyor de bir. Ha karşımda. Tamam. Flash attım bakma. Sıfır mermiyiz. <laughs> Git vur şunu. Helal. At bu ismi. O strese girdim lan orada.
Ölmedim lan hala.
<laughs> Polat Alemdar ta- takımımıza Türk gelmiş. Hadi bakalım.
Katliam yaptık lan.
Ya kaç vurdum adama ya?
Neredeler?
Adama kaç vurdum?
Neredeler? Geliyorum.
İki kişi B'de. Müthiş aim'imle vurdum hem de var ya. Öyle salak bir aim olamaz hayatımda. Aynen adam midde duvara taradı lan dümdüz. Hakan short'ta bıçakladı. <laughs> Takım komedi ya. Karşında.
Alamasaydım var ya. <laughs> beş canı var adamın.
Oğlum vuramadım.
<laughs> beş canı var. <laughs> Strese girdi o an.
Vuramadım. Veya kafasını bak, kafasının yanından geçiyordu mermi.
<laughs> Bıçaklayacak. Ben Hayır ben sandım bıçaklayacak seni de herhalde. Büyük rezillik.
Kanka ünlü olunca bizi unutmazsın ya, değil mi?
Hı?
Ünlü olunca bizi unutmazsın.
Bir göte yarasan unutmaz mı? B boş.
Aa, ilk defa öldüm lan.
İlk defa öldü helal.
Kilime baksana. elli vuracağım bu maç. Oğlum yelek çek, yelek, yelek çok önemli. Bak bombadan tek yedin.
Ana yelek yoktu. Yelek yoktu değil mi lan? Ben otomatik yelek var diye hiç almıyordum.
Kask da çek, yelek de çek. Bak çok fazla vururlar.
Ananı s-
Bir Glock mermisi bile sana otuz vurur. Solda.
Harika sprey ya. <laughs> Adam oradan A W P ile bakıyor. Ana nasıl vuramadım? Oğlum fazla hasar yedim diye ben elim titredi bir an benim. Otomatik yelek yok diyor burada. Alışkanlık olmuş, yelek almıyor. Nice. Ben takım arkadaşıma vurmuşum lan. Hocam ben direkt ne alsam? Avuk aldım, biraz noobluk yapalım. Bak gene yelek çekmeyi unutmuşum. Bak yeleği çek bu sefer. Tamam bu sefer yeleği çektim. Artık ölmem. Ona Hüş. Bana vurdu adam. Aa, geliyor.
Ya sal! Oro
Ne oluyor oğlum? Bıçak attı adam.
T K'mı çaldı ya.
<laughs> Niye sinirlenme oğlum bu kadar.
Bir de bekliyor. Ne yapıyor biliyor musun? A F K adamı bıçakladı şerefsiz. Tam vuruyordum. Kilime baksana olsan ya. Çok kolaysınız ya.
on sekize bir. üçe dört. Kill, kill salmıyorsun ki oynayayım anasını. Kill salmıyorsun. Flash'ı da atamadım. Bomba burada, tamam bomba burada.
Bomba atacağım, bomba atacağım, gitme. Kur'an çarpsın yanlışlıkla attım vallahi. Bak videodan görürsün.
Ya bir de video yapıyorsun oğlum. Sen, sen mi kayıt alıyorsun? <laughs> Allah Allah. Flash atacağım, çıkma. Çıkmış bile zaten. Şimdi. Ay ananı. Evet ben bu oyunda da salakmışım. Buradan da belli oldu. Aga kutuda saklanıyor adam.
Oğlum nokta iki üç kişi var. B'ye de bombayı kurmuşlar. Bu adam burada bu arada, hala long'da. Hı. Tamam. İlk kelime alabildim sonunda. Adam gibi hem de. Tamam bu bir. Ananı.
Long iki tane.
B'de kanka, B'deler, B'deler.
Aptala bak.
Arkasında. Adamda ping mi var oğlum, bu ne? Hı. İlk kez kaybettik. B boş. Oğlum son kili bana salın lan.
İki kişiye H S attım.
Ben de yanlışlıkla birisine vurdum orada. Duvar arkası da vurdum. Evet. Gel buraya, bıçağı elime alamıyorum. Bıçağı elime alamıyorum. İkili bir bıçak elime geçip duruyor pinkten. Çözseniz oğlum. <laughs> Sizin, sizin içinde yatıyormuş adam meğerse.
<chuckles> Bıçağı var lan çocuğun.
Aa. Çöz, mal. Çözdüğü gibi öldü.
Çözdü.
<laughs> Çözeme, çözemeseydi var ya. Gitmetten söyleyecektim. Oğlum bu adam sakat ya.
Param baksana olsan ya.
Bu adam sakat oğlum ya. Vurayım mı bir tane para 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 babası?
Para babasıyım.
Şimdi beşliğine vurmaya çalışacağım da yok. Kesin hareket edersin son anda. Ben de öküz gibi ping var oğlum. Ya kim vurdu oğlum? Bak, öldüm ki oğlum ben direkt şu an.
Oğlum çocuğa vurmayın ya. Çocuğa vurmayın ya.
Ö- öldüm ben, öldüm öldüm.
Video çek. O.
Can kalmadı. Yere gerek çekmeyi de unutuyorum ya bir de.
Ban yiyecek kim vurursa.
Yelek çekmeyi unuttum ya bir de. seksen pingim var, öküz gibi ping var. Mid'de, mid'de biri. İki, ikisi de mid'de. Oğlum ben hareket edemiyorum ki. yüz on iki ping ne oğlum? Ben hareket edemiyorum ki. Sağa doğru gidiyorum, sola atıyor beni. Sağa doğru gidiyorum, sola atıyor. Sağa doğru gidiyorum, sola atıyor. Elime bıçak da çekemiyorum, silah da çekemiyorum.
Oğlum keşke takım değiştirme günü herkese bir A P atsaydım.
O kadar param vardı diyorsun ha.
Evet.
Yok ki oğlum burada herkes nerede?
Lan! Ne oluyor?
Korkarım seni şimdi var ya mal, ben gördüm senin bana vurduğunu.
Ben ya adam sandım seni. Adam
He aynen. Tamamdır hocam. Bomba bende.
Sonra baktım ki adam değilmişsin.
O espriyi götüne sokarım seni. Allah Allah. Adam kendi seni, seni bıçakla öldürmüş bizimki. Buradayım, hop buradayım, buradayım. Benim mermim bitti bu arada. Kaç kilim var? dokuza dokuz gidiyorum amına koyayım. İnternet bok. Flash oynuyorum hadi bugün. Polatcığım kafana sıkarım senin bak. Takımı trollüyorsunuz siz amına koyayım şu anda. Çok yeniyoruz diye. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Ban yedim.
Güzel.
Oğuzhan ban yedim.
Sattınız oğlum bildiğin adam. Bildiğin takımı sattınız.
Oğuzhan ban yedim.
Tamam iyi yemişsin işte. Allah Allah bana ne soruyorsun? Oğlum herkes oyundan çıktı lan. Bir iki kişi kaldık biz. Anan. Oğlum ben ne oluyor? Geri gidiyor. Ben sokacağım böyle oyuna ya. Geliyorlar. Müthiş bir A K spreyi. Tarayarak çıkmak. Ben kaç vurdum adama çok merak ediyorum. Bu oyuncuyu at iskelete yaz. Arkadaşını çağır bana sabote et zaten. Biz Discord'dan ha?
Mi konuşuyorsunuz dedi.
yetmiş yetmiş üç pingim var. Hiçbir bok anlamıyorum şu an oynadığımdan. Kafa yemedi tüh.
Sana o çocuğa sıkıyormuşsun.
He. Sıkamaz mıyım?
<chuckles>
Allah Allah. Aşırı lag var oğlum bende anlamsız yere ya. Tarayarak çıkıyor bir de adam, rahatlığa bak.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk. Bir piyasaya denk. Cano.
Tamamdır. Seni hele, hele o, o Polat beni vurursa onu oyunda atarım bu arada direkt. Hatta sana senin sesini duyuyorum bu arada. Arkada gelip maçın arkadaşını çağırmışsın, benim videomu sabote etmeye çalışıyorsun.
Diyor ki hadi atsın diyor. Yiyorsa atsın diyor. Başına atar diyor.
Alıcı salak gibi vuramadım adamı zaten.
Beni atamazsın diyor Oğuzhan. Beni kimse atamaz diyor.
Kendisi atılır oğlum bana vurursa zaten, Allah Allah.
Belli değil. Beni diyor oylamayla kimse atamaz diyor. Videonun başlığı ban yedi. otuz vurdu ban yedi. Hile olduğu için oyundan atıldı.
Bu da takım arkadaşını vurmuş gitmiş, canını azaltmış. Aşırı lagdan ne yaptığımı anlayabilsem çok iyi olacak. Evet, ben gene çelik yelek almayı unutmuşum. Salağım harbi.
Yok estağfurullah kardeşim.
Kaç vuracağım daha adama ben? Oh be.
Bitmiş oyun.
Evet bitti. Oyunu bitirdik ve oyuna atılıyorum. Çok iyi.